Allah Celle Celaluhu hamd, seçtiği kullara selam. Bazılarını ciddiye almışım. <laughs> Demişim ki hani gel buyur, bir şey yapacaklarından değil biliyorum. Yapabileceklerinden değil. Ben on sene önce irşada başladım. Hatta on bir sene önce irşada başladım. Tam Said Nursi'nin deyimiyle tembel kalıp onun yolunu yapmazsanız yüz sene sonra cemalini göreceksiniz. <laughs> Cemalini göreceksiniz diyor. <laughs> Beğeneceksiniz, seveceksiniz demiyor. <laughs> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona uyun diyor, onu sevin demiyor yani. Yani imanın alameti sevmek değil. Siz efendinizi sevebilirsiniz imanın bir alameti olarak. Onlara iman etmenin bir alameti olarak. Beni sevmenize gerek yok. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan kılkadan ayrılıyorsam, ya o dört bin sünneti uyguluyorum ama bir bitat, iki tane bitat uyduruyorum, onlara da uyun diyorsam bana uymayın. Ben dört bin sünnete uyamıyorum. Uyana yol açık, buyursun uyusun, baş göz üstüne. Ama ne olur bu dinde bitat, sapık, itikat ihdas etmeyin. İsmail Ağa cemaati gibi, Cübbeli gibi, sair alimler gibi. Beni sevmek imanın şartı değil kardeşler. Yani aslında benim hitap ettiğim kişilerin temelinde alimler ve arifler var. Ad, yani diyorum ya, adi oğlu adiler. Yani bu Resulullah'ın söylemi, benim söylemim değil. Ne diyeyim yani? Ne demem gerekiyor? Bunlar bu kadar yanlış yaparken bunlara Resulullah'ın söyleminden başka bir söylem, benim e, onlara bir söylem takmam yakışık almaz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onlara, zamanındaki alimlere e, yakışan sözü söylemiş. Benim üstüne bir laf katmam mümkün değil. Şimdi Resullerin, Resullerin kabul etme noktasına gelince, ya Resulleri, şimdi biz Resulü seviyoruz, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyoruz, İşte can veririz, şöyle oluruz, böyle oluruz derken, yani bunların samimiyetini deneyecek bir şey gelmedi ortaya. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ee, Sevmekte nefsini ezen, ezebilen, bir anda ezebilen Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmeye gidiyordu. Halid bin Velid, Halid bin Velid savaştı. Ee, İslam ordusunu hezimete uğrattı. Yani böyle bir durum var. Yani bu Resulleri kabul etme olayı yani size çok basit geliyor. Sizin elinizde böyle buldunuz. Bir de efendi, efendilerinizin tebliğ ettiği dinle lay lay lom bir şekilde eğlenceymiş gibi kabul ettiniz. İş ciddiyete geldi. Ee, bir Mehdi adayları olabilir kardeşim. Bir tane olabilir, beş tane olabilir, on tane olabilir. yirmi tane de olabilir, elli tane de olabilir. Bir sürü geldi geçti. Ben on senede bir sürü e, ortalıktan kaybolan Mehdi adayı gördüm. Yani olacak. Ama nübüvvet kemalatı üzere gelecek bu Mehdi. Ee, İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin bildirdiği üzere. Şimdi nübüvvet kemalatı üzere gelecek. Bu ehl-i sünnetin, ehl-i sünnete sunacağım ilmi ispatlar var. Ehl-i sünnete ilmi ispatların haricinde aynen, aynen yakın delil. Resulullah'ın bildirdiği bir hadis-i şerifin sağ yanağında inci yandıran yıldız gibi işaretin ayağın olması sebebi. Bu aynen yakın bir delil. Bu ehl-i sünnete ve selefilere. Selefiler nasıl tanıyacak? Hadis-i şeriflerden. E bir de ilmi üstünlükten. Bu da tanıma onları kurtarmıyor yani. Yani alelade bir insan değil Mehdi. Uyma noktasında uyun dendiyse, e, Muhammed'e indirilen inkar gibi dendiyse mutlaka bunun e, temelinde tayin edilme hususu vardır. Ki Mektubat-ı Rabbani ile bu açığa çıkıyor. Yani kabul etmeyenler Resullerin kabul edilmeme sebebinde önce enaniyetin olduğunu görmeleri lazım. Yani hep o içimizden aşağılık, işte fakir, kimsesiz, verile verile buna verilmişti. İleri gelenlerden biri olmalı değil miydi? Yani ondan sonra e, bahane aramak için bir sürü şey. İşte melek indirilmeli değil miydi? Madem öyle. Yani Allahu Teala tarafından tayin edilmiş birisi. Onunla beraber bir melek indirilmeli değil miydi? Mehdi için de bunu söylüyorlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başının üzerinde bir bulut, bu bir bulut, bulutun üstünden melek, bu Mehdi'dir, buna uyun diyecek. Bu Mehdi'nin görebileceği makamı, derecesi.
Yani bu Mehdi'nin görebileceği bir şey. İnsanların değil. İnsanlar böyle bir şeye eğer biz melek indirmiş olsaydık iş bitirmiş ol- olurdu buyuruyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Yani e, bu zamandakilerin kaypak olduğunu biz had derecede, üst derecede ispat ettik. <laughs> Ha edepsizliğimizi, adapsızlığımızı e, iddia e, ispat etme noktasında bir şeyler iddia, <laughs> iddia eden vardır. E, olabilir. <laughs> Biz bunlara bir şey demiyoruz. Niye demiyoruz? Yani temizlik noktasında, masumiyet noktasında ben masum olduğumu savunmadım. Hiçbir zaman. Bunu benden duymayacaksınız. Kimseye de ya sen içkilisin, sen alkollüsün, sen şunu yaptın, bunu yaptın falan filan demem kolay kolay. Kolay kolay. Ama bunların kurtuluş safhasında mutlaka bir, bir dala tutunabileceğine ümidim tam. Yani böyle içki içebilir, zina yapabilir, e, hırsızlık, arsızlık yapabilir. Ama bunları yani haşa hırsız dahi biliyorum. Çoğu hırsızın yani bu haşa bu Allahu Teala'nın emirlerine inat olarak ben bu hırsızlığı yapıyorum dediğini ve öyle bir niyetle işe başladığını zannetmiyorum. Yani gafilane e, nefsinin hoşuna hoş giden şeyleri yaptıkları insanlara mümkün. Ama işin iman yönünde bunları e, bir gün e, bir e, manevi bir halle, bir hareketle bunları bertaraf edip iman noktasında bir safhaya gelebilirler. Niye? E, itikaden zan değil. Yani hidayet zanları şey değil. Cübbeli mesela kar yağışında der ki işte dua ettik kar yağdı. Biz, dua, biz yağmura dua ettik Allah kar verdi. Dedim ki Bülent'e eski eski yanlış işleri yapan şu işi yapıyor demeyeyim. Ee, kendini hep aşağı gören birisi. Bülent dedim. Sen dedim dua et ben amin diyeyim. Bizim mahallemizden bir arkadaşın kardeşi. Yanlış işleri var. Abi dedi biz kimiz dedi ya. Bizim duamız olacaksa da olmaz o zaman bize edersek dedi ya. Oğlum dedim et dedim ya. Musa Aleyhisselam zamanında eşeğin duası kabul ediliyor. Sen dedim yani e, senin hürmetin olmaz mı? Allahu Teala sen hürmetli olmasan yaratmazdı seni. Et dedim dua ben amin, amin diyeceğim ya. Cübbeli kendine bağlar, ben <laughs> Bülent'e bağlıyorum karı. <laughs> Yani Bülent'in yani o alçak gönüllülüğünü ta, Allahu Teala'ya tazimine yani kendi e, lafzının geçtiği bir şeyde e, mübarek bir yağışta bir rahmette e, insanlara engel olabileceği kaygısı var.
Bizim, bizim cübbelimiz de rahmet olmuş ya. İnsanlara ilmiyle, ameliyle rahmet olmuş hesapta. Halbuki o ilim ona, ona çoğu şeyi, zahiri ilim çoğu şeyi görmeye engellemiş. Doğru ya. Hep o, o, okudukları şeyler doğru ya. O yanlışa düştüğünde o lekelemeyeceğini zannediyor. Ee, ilim, zahiri ilimler manevi ilimlere engeldir. İmam-ı Gazali bu yüzden tuvalet temizlemiştir. Tuvalet. <sighs> Ne diyeyim? Benim videolarımı yapan arkadaşlar, benim video, <laughs> benim videolarımı işte e, benim videolarımla sahte bir güven göstermekle çok seyredilmezsiniz. Ben varsam o video çok seyredilmez. <laughs> Beni görmemek için o milleti derler, ulan bu da vardı bu sahte Mehdi'nin içinde, biz bunu görmek istemiyoruz. İşte o görmek istememe frekansı herkeste var. Çok nadir kişilerde işte görme frekansı da nadir. Niye? Hakkı arayan, hakkı talep eden bizi gör, görmek ister. Yani bu kadar yani e, hazine e, altın değerinden daha yüksek itikadi mevzuları böyle sokağa saçar gibi saçacaksın. İnsanlara vereceksin hiçbir karşılık beklemeden ve insanlar seni sevmeyecek. Çok şaşılacak bir durum. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.